Olursa kanda pıhtılaşmayı ispatlar bunu.
Allah Allah.
Gümüşün özelliği odur.
Gümüş. Sol ele takılacak, bilekte olacak.
Evet. Evet. Aynen. O sistem. Çünkü kanın pıhtılaşmasını gösteren tek şey 1050 ayar gümüşlerdir.
Neler bilmiyor. Tabii eskiden bilmiyorlardı. Böyle yöntemlerle, kehribarla, gümüşlerle kendilerine de bir şey bulmuşlar.
Eski insanlar biliyordu. Evet. Evet.
Böyle bir sağlıkla ilgili bir çözüm bulmuşlar.
Aynen. Aynen. O şekil.
Ve doğru da çözümler.
Eski çözümler her zaman iyidir.
Evet, evet.
Ama şimdiki neslimizde gidip de oyun şeyden marketten basit ürünler alıp bileklik alıp mesela bir bakır alıyor.
Doğal çözümler.
Bakırın karışımının ne olup olmadığını bilmiyor. Ha bakırın evet.
Sağlıklı mı değil mi bilmiyoruz.
Dövme bir bak evet.
Belki çok sağlıksız bir şey var.
Dövme bir bakırın vücuda çok faydası var. Gün boyu yorgunluk ne varsa eğer bileğinizde bir güzel dövme güzel bir bakır varsa eve gittiğinizde çorabınızı çıkarttığınızda 5 dakika yürüyüş yapacaksınız. Bütün o kötü enerji atılır.
Allah Allah, çok güzel. Evet Erol Bey, şimdi başka yerlere de geçelim. Şöyle. Bunu anlattık biraz önce.
Evet.
Şu nedir?
O mürekkeplik divitliktir.
Şu ocağa benziyor ama. Ocak mı?
1900 yok divitlik, mürekkeplik.
Gibi. Aa.
Evet. 4 alan bölümü vardır. Alt kaideleri kartal başlıdır. Üst kat kaideleri kuş bakışlıdır.
Ay ne kadar bir ince bir işçilik var.
Evet.
Şöyle gösterelim de arkadaşlar.
Dökümdür ama eşi benzeri öyle sıradan bir parça değil. Ayaklar da gerçek kartal ayakları.
Kartal ayakları yapılmış. Ne kadar muhteşem bir işçilik var gerçekten.
Evet.
Bu kaç yıllıktır?
Bu yaklaşık 110 yaşında Avrupa ürünü ama bu.
Avrupa ürünü.
Evet.
Avrupa'dan gelmiş.
Avrupa'dan gelme.
Valla çok güzel ürünleriniz var Erol Bey.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz.
Mesela şöyle bir ürün de bir parça size söyleyeceğim.
Tezgah anlat anlat bitmez. Bir şey daha söyleyin.
Şimdi Osmanlı'da bayanlarımız pek savaşmazdı. Selçuklu döneminde savaşırlardı.
Hı hı.
Bu bayan bileklik.
Aa.
Gelen kılıcı durdurmak için.
Ay çok enteresan.
Evet. Ama şu anda kadınlar sadece bu bayanlara aittir.
Kadınlar mı kullanıyormuş bunu? Kadınlar kullanıyor sadece.
Evet. Küçük bileklik olduğu için genelde bayanlara olur.
Aa, evet. Bana olur mu? Bakın deneyelim şöyle Erol Bey.
Gelin kılıcı şöyle deneyelim.
<laughs> Bende de bilek.
Evet.
Kesinlikle.
Gelen kılıcı durdurur, diğer elle de kılıç.
Kılıçlara göre kalkanım arkadaşlar.
Evet.
<laughs>
Gelen şu elle de kılıç sallıyorsunuz.
Ha.
Şunu kılıç durdurup evet.
Hem savaşıyoruz, orada da kendimizi koruyoruz.
Evet. Şimdi günümüzde artık sosyete <laughs> olduğumuz için bu şeyleri pek önemsemiyoruz.
Tabii çok eski adetlerde kullanılan materyaller bunlar ama günümüze kadar bu şekilde gelmiş ve bizler de öğrendik en azından.
Evet. Evet. Aynen. Mesela barometre. Barometre Osmanlı Avrupa tek yapmadı. Osmanlı beraber yaptı iş içe. Ama bir örnek bu. Osmanlıca yazılı.
Osmanlıca yazılmış. Çok çok güzel. Diyorum ya, tezgahınız gerçekten de bitmez.
Teşekkür ederim.
Muhteşem bir tezgahtayız arkadaşlar. Bu videoyu belki ikiye böleceğim çünkü uzun olacak. <laughs> Ama paylaşmaya kesinlikle değer arkadaşlar. İki parçada paylaşacağım bu videoyu. Muhteşem.